Hırsımı törpülemem gerek İçimdeki ateşin bir tabiri yok Yenim sebebi sanırım çevren Açıkçası dünyayla aramda çok görücü Yer kevler sorunu bir mahallede büyüdüm Get okuşları geç ölür hapiste veya on mezarda değil ellerini kaldır yukarıya bu tek çözüm Kimseden almadım feyiz Sadece çapımda sarsılır eksen Bencilim aslen ama paylaşabilecek bir şeyim oluşamadı hala o yüzden ne dersen de yaptıklarımın farkında değilim aslında Sıra bende mi diye düşünüyorum her seferinde kendime soruyorum niye acaba Dilimdeki seri çözemedim senelerce denedim en sonunda atlayabiliyorum iki basamak Sınıfı geçebilirim sanırım o kadar iyi durumda karnem ilk iki senede ve bacana Eskiden izliyorum pencereden demiştim yani ama şimdi işin içindeyim arama Kapalı telefonum önceleri neredesin o yüzden çevir yüzünü öteki tarafa ben yapan şey seni sen kılıyor Elimden tutan yok gücü sar bu beden seni sal Yılanlar beni esir alıyor Paraları var ama niyetleri yok Üzündeki bu ifade detayı koruyor Dinlediklerini sahtelikleri yaşatıyor Yazmakta senelerdir First get on milyonerleri 40 sene rap yapıp kaldıysa boş evin Kusura bakma da bu senin problemin sildi kardeşim hem de daha değildir Eşit bile değiştir konu Kanıtladım yedi yapar isem rezillik olur ya Ya Benimle mesafeni koru ha, Oğlunun utanmasını istemez de affeni şak ya Düzgün uçamasan da en azından kaliteli otur ha, Yolunuz basit ayırır beni o yüzden seviyorum sonu sadece rap değil Şan para biz ürettikçe var Bu enne net cevap gereksiz çaba En iyi sen geber değil sen yaşa Bu yüzden yarattıklarımın farkında değilim aslında. aslında Tek isteğim babam arınsın endişelerinden Gel You. <laughs> Söprülemem gerek için nikah bir tabiri yok henüz. Sebebi sanırım evren evren. Açıkçası dünyayla aramda çok büyük Yerdeki dökük evler sonunda bir mahallede büyüdüm. get okuşları genç oldu. Lapiste veya mezarda değil. Senelerini kaldır yukarıya bu tek çözüm. Ya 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 serüven Sorumluluk bağ, kaya delimden Tutamıyorum, içimdeki çocuk Tırmalamaya başladı kulağımı jeliten Sorumluluklarımı, dedim ya Gucci bag Başarımın kanıtı, hakiki deliden Tutamıyorum, içimdeki çocuk Tırmalamaya başladı kulağımı jeliten Genç yaş, yeni serüven Sorumluluk bağ, kaya delimden Tutamıyorum, içimdeki çocuk Tırmalamaya başladı kulağımı jeliten Sorumluluklarımı, dedim ya Gucci bag Oh, was no.